Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tan kutu açılımı yapacağım. Ama bir dakika. İnternet yok. Hemen interneti açalım. İnternet bağlandı. Hemen Brawl Stars'a girelim. Bu arada arkadaşlar, benim 3-4 tane karakterim var. Bir tane Cin var, Poco var. Bir de Shelly var. Bu arada güncelleme geldi. Shelly'nin altını ve gümüşü var arkadaşlar. Savaşçılarımızı gösterelim. Shelly, Poco, Cin. Bir de şu Şeytan Cin. Arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Karakter geldiğinde devam ettiriyorum arkadaşlar. Devam ettireyim yani karakter geldiğinde. Arkadaşlar, El Primo geldi. Hemen bir de arkadaşlar ilk kutudan geldi. Göstereyim. 99 kutu var. Hemen ben videoyu Arkadaşlar, Nani çıktı. Nani destansı. Bu arada kaç kutumuz kaldı? 73 kutu. Hala zorla zor bir tane insan çıkartabildik. Bu arada ben videoyu durdurup açmaya devam ediyorum.
Arkadaşlar karakter çıkıyor. Çünkü bir sayısı yanıp sönüyor. Ve Penny çıktı. Çok iyi değil. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Ve devam ediyorum. Arkadaşlar Rico çıktı. 100 kutudan çıka çıka 4-5 kutu, ay 4-5 karakter çıktı. Ben videoyu durduruyorum, açmaya devam ediyorum. Arkadaşlar karakter çıkacak. Bir sayısı yanıp sönüyor ve Rosa çıktı ya. Keşke bu ender ve süper enderler başta çıkmasa. Bu da daha endermiş. Arkadaşlar ben videoyu Arkadaşlar Frank çıktı. Destansı. Frank çok sevdiğim bir karakter. Ama çok da iyi değil. Ben videoyu durduruyorum. Videoyu durduruyorum. Bu arada yine eskisi gibi 7 kutu kaldı. 10 da büyük kutu kaldı.
Arkadaşlar, Max çıktı. Bu arada ben eskisi gibi kutuları yeniden açtım. Bu videoda yeniden ilk kutudan çıktı. Videoyu durdurup devam ediyorum. Arkadaşlar, Pam çıktı. Oho, 2 saat boyunca döndü Pam. Destansının yarısını bitti. Videoyu durdurup devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, B çıktı. B. Bu arada Pam çıktığından bir 2-3 kutu sonra çıktı arkadaşlar. Bakın, 79 kutu. Onda da 80 küsür bir şeydi.
Arkadaşlar karakter çıkacak. Ve kim çıktı? Ya Rico çıktı. Ay bu Barley çıktı. Bu ne ya? Hı, sonunda enderler bitti de süper ender de var daha. Bakalım süper enderler kalan kaç kişi? Oo, bunları bayağı bir yükseltmişiz. Bu kupa yolu.
This is too easy.
Ender, süper ender falan yok mu ya? Bu ne?
My aim is true.
Bu da kupa yolu. Bu da bu da. İşte bu. Aha bak. Enderler bitti şükür. Gerisi iyi. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Karakter çıktığında devam ettiririm. Arkadaşlar kesin karakter çıkacak. Ve ismi neydi ya? Carl. Evet, Carl çıktı. Carl. Süper Ender bu da. Son iki Süper Ender savaşçı. Arkadaşlar Crow çıktı, efsanevi. Hem de daha yeni hangi karakter çıktıysa ondan bir sonraki karakter efsanevi çıktı. Daha Gale da var. Leon da. Arkadaşlar yeniden karakter çıkacak. Ve Jackie çıktı. Jackie. Benim gördüğümde televizyonda Jackie elmas madeni olan yerden kazıp içeriye gidiyor ama hep yapmayı merak etmişimdir. Yapmayı deneyeceğim bu videoda. Durduruyorum.
Arkadaşlar yeniden karakter çıkacak. Ve Gale çıktı. Oha! Oyunun en son karakteri. Kronomatik. Bu ne rengarenk. İki tane mi kronomatik savaşçı var? Bir bakacağım karakterlerden. Bu arada bu kadar karakterimiz var. Yeni karakter. Oha! Yeni karakter eklenmiş. Surge diye.
Power Surge!
Oo! Bu nasıl bir karakter? Arkadaşlar ben videoyu durdurup devam ettiriyorum. Açmaya devam ediyorum. Arkadaşlar yeniden karakter çıktı. Ve Bibi çıktı. Bibi. Bibi de güzel bir karakter. Destansı. Ve son bir destansı karakter kalmış. Videoyu durduruyorum. Karakter çıkmaya devam ettiriyorum. Arkadaşlar karakter çıkacak. İnşallah o Surge çıkar. Ve oha! Leon çıktı. Leon. Oha! Efsanevi. Çok sevdiğim bir karakter. Oo, videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bu arada savaş kutusundan Leon çıktı. Arkadaşlar bu arada kendiliğinden karakter verdi. Sandy verdi. Sandy.
Sand Shroud. Sandstorm.
Kendiliğinden verdi arkadaşlar.
Nap time.
Nap time. Ben videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar, yeni karakter geliyor. Ve Darryl. Bu hesap neredeyse fullendi arkadaşlar. Bu da Süper Ender. Süper Enderler bitti. Sadece kalan efsanevi ve kronomatik. Bu arada arkadaşlar, büyük kutu kaldı. En son savaş kutusundan bir insan çıktı. Bunları da size göstererek açıyorum. Ve Mortis çıktı. Mortis de çok sevdiğim bir karakter. Bu arada arkadaşlar, oyunu hileli yükledim. Hileli yüklediğimde bütün karakterlerin kıyafetleri veriyor. Bunda çıkmadı. Bunda çıkmadı. Bunda da çıkmadı. Ve bunda da. Hadi be, son bu kutudan ver. Arkadaşlar, bir Brawl Pass'ı etkinleştireceğim. Açılsın, bir açmayı deneyeceğim. Hadi be. Bu arada arkadaşlar, bizde Brock da çıkmamıştı. Ne diyor, bu kademeyi açmak için fazla jeton kazanmalısın. Hemen bir kere oyuna giriyoruz. Hayır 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 hayır. Ah be. Çok kötü bir karakterle girdim oyuna. Shelly ile girdim. Ama altın, saf altın Shelly ile girdim arkadaşlar. Bu arada oyunu hileli yüklediğimden böyle 6-5 saniye falan 20 saniye bekletiyor bizi. Evet, fail oldu. İyi oldu. Hemen şuradan karakterimizi seçelim. Hangisi olsa oynamadım. Şu ana kadar hiç oynamadığım karakter Nani.
Şunu seçelim. Bu sefer kesin oyuna giriyor. Sizi bekletmemek için videoyu durduruyorum. Oyuna girdiğinde açarım. Arkadaşlar oyuna girdi. Nasıl girmedi ya? Yine girmedi. Ben durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda maça girdi. Nani'yi ilk kez kullanıyorum bu arada arkadaşlar. Oo, baştan bizi öldürdü adam. Hiç kullanmadım yani. Aman çok kötü. Hadi be, bir ultisini doldursun. Hadi be, küçücük kaldı ultimin dolmasına. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Hayır. Takımımız kaybediyor. Ve ultisi doldu. İlk kez ultisini kullanıyorum. Şöyle patlattım. İlk kez ulti kullandım arkadaşlar. Ulti dediğim ilk kez ulti kullanmadım, ilk kez ultisini. Hayır be, öldüm be. Hadi bir yeniyor bir kaybediyor, bir yeniyor kaybediyor. Ya hadi ya. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.